Merhabalar, ben Oğuz. Bugün benim çocukken çok sevdiğim bir anime olan Beyblade videosuyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanala abone olup paylaşarak bana destek olmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerinizi de eksik etmeyin. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Beyblade, Takao Aoki tarafından yazılan ve çizilen tamamı on dört cilt olan Japon mangasıydı. CoroCoro Comic'te iki bin bir ve iki bin üç yılları arasında yayınlandı. Bir sene sonra da animesi Japonya'da yayına girdi. Anime Türkiye'de Kasım iki bin ikide vizyona girdi. Daha doğrusu yayınlanmaya başladı. iki bin beş yılına kadar neredeyse her sezon gösterildi. Türkiye'de yayınlanan her animede olduğu gibi bu Beyblade'in yayınlandığı dönemde de oyuncakları ve tasoları çok popülerdi. Cips paketlerin içinden tasolar çıkıyordu ve bu tasolar arasında böyle savaşlar oluyordu. Her tasonun farklı bir değeri vardı. Belli başlı tasolar böyle az nadir çıkıyorlardı. Bende de Max karakterinin tasosu vardı. O da nadir çıkanlardan biriymiş. Bir tane tasoya böyle iki yüz elli üç yüz tane falan taso takası teklifleri falan alıyordum. Bakabilir miyim falan dedikleri zaman da kimseye vermiyordum. Ben kendi elimde falan gösteriyordum onu. O zaman çok değerliydi benim için. Tasoların bu kadar popüler olmasının yanı sıra oyuncakları da inanılmaz popülerdi. Neredeyse böyle bir sürü kişi leğenlerde özellikle böyle Beyblade savaşı falan yapıyordu. O dönemde böyle herkeste Beyblade sahası falan yoktu. Leğen, tepsi, böyle çukur falan oralarda hep Beyblade'lerle oynardık. Animeye dönecek olursak ana karakterimiz Kinomiya Takao dedesi tarafından dövüş sanatları üzerine eğitim gören birisiydi. Ama onun gerçekte istediği şey Beyblade turnuvasına katılmaktı. Daha doğrusu Beyblade'de usta olmaktı. Japonya'da düzenlenen bir Beyblade turnuvası olduğunu öğrenince heyecanla bu turnuvaya katılmak istedi. Turnuvaya katılmak için de hazırlanması gerekiyordu. Mahalle aralarında yaptığı Beyblade savaşlarıyla kendisini geliştirmeye çalışıyordu. Bu idmanların birinde kendisine rakip olacak birisiyle karşılaştı. O kişi de Kai'ydi. Kai bu yapımdaki en cool karakterdi. O dönemde böyle ona özenen çocukların sayısı inanılmaz fazlaydı. Yapımlarda bazen yan karakter ana karakterden daha çok seviliyor ya, işte o karakter Kai'ydi. İlerleyen zamanda Takao bu Japonya'da düzenlenen turnuvaya katıldı. Hatta bayağı finale kadar da çıktı ama önce yarı finalden bahsedeceğim. Çünkü yarı finale kadar çıkabilen kişiler Takao, Kai, Max ve Rei'ydi. Yarı finale kalan isimler çok önemli çünkü bu isimler ileride bir takım olacak ve onların maceralarını izleyeceğiz. Turnuvaya geri döndüğümüzde yarı final maçlarından sonra finalde Takao ve Kai karşı karşıya geldi. Neyse bu turnuvadan sonra bu saydığım dört kişi birleşerek Japon Beyblade takımını oluşturdular ve Asya Şampiyonası ve Dünya Şampiyonası'na katılmak için hazırlıklara başladılar. Böyle anlatınca Beyblade böyle çok basit bir şeymiş gibi geliyor ama bu dünyadaki asıl özellikli, yani asıl ilgi çektiren şey bence bu dünyaya ait mistik canavarların olmasıydı. Bu mistik yaratıklar Beyblade'leri daha güçlü yapan şeylerdi. Ama herkesin Beyblade'inde bu mistik yaratıklar yoktu. Başta Takao'nun da mistik bir yaratığı yoktu. Daha sonradan elde etmişti o. Bu yaratıklar da yapımda şöyle kullanılıyor. Şimdi Beyblade turnuvalarında, daha doğrusu Beyblade savaşlarında ilk başta mistik yaratıklar ortaya çıkmıyor. Savaş başladıktan sonra Beyblade'in kullanıcısı mistik yaratığı çağırdığı zaman ortaya çıkıyor. Onun için savaşmaya başlıyor. Bu Beyblade'in içinde olan mistik yaratıklar ve Beyblade'in sahibi arasındaki bağ çok güçlü olmalı. Doğrusu güçlü oluyor zaten.
Japon takımının mistik yaratıklarının isimleri şöyle. Ko'nunki Dragon, Kai'ninki Dranzel, Rei'ninki White Tiger, Max'inki de Draciel'di. Dragon mavi bir ejderhaydı, Dranzel anka kuşuydu, Draciel bir kaplumbağaydı ve White Tiger da bir kaplandı. Yapımdaki karakterler de şöyleydi. Başrolde olan karakter Kinomiya Takao. Büyük babası Ryu ile yaşıyor. Babası arkeolojik araştırmalar için yurt dışına gitmiş. Annesi Yoshie de Takao doğduktan hemen sonra ölmüş. Takao Beyblade'i bayağı seviyor. En büyük hayali ise onun turnuvalarında dünya şampiyonu olmak. Onun en karakteristik özelliği de dost canlısı olması. Kai Himawari. Kai, cool hareketleriyle herkesin gönlünü fetheden Rus asıllı bir Beyblade ustasıydı. Serinin başında Kabuk Kırıcılar çetesinin lideriydi. Kai'nin asıl görevi kutsal canavarları bulmaktı. Daha sonra yaptıkları bu işin yanlış olduğunu düşündüğü için çeteyi terk etti. Ailesi hakkında pek bir bilgi yoktu ama büyük babası Rusya'daki Borg organizasyonunu yönetiyordu. Kai'nin de hedefi dünyanın en güçlü Beyblade'cisi olmaktı. Bu yüzden Takao ile böyle içten içe bir rekabeti vardı. Allah bana soracak olursanız Takao mu havalıydı da, yani Takao'yu mu daha çok seviyordun Kai'yi mi diye ben Kai derdim. Raycon. Ray bir Çin kabilesinden geliyor. Kabilenin dış dünyayla bağlantı kurmaması Ray'nin kabileyi terk etmesine yol açmış. Onun ailesi hakkında pek bir bilgi yok. Arkadaşları Beyaz Kaplan kabilesindeydi. Japon takımının da üçüncü güçlü üyesi oydu. Max. Yarı Amerikalı yarı Japon olan Max serideki en duygusal karakterlerden biriydi. Max'in çok düşkün olduğu annesi Amerikan takımının koçluğunu yapıyordu. Babasının da bir Beyblade dükkanı vardı. Bilgiç. Aslında bunun ismi Bilgiç değil de işte biz böyle tanımıştık, o yüzden böyle söylemek istedim. Bilgiç takımın teknik sorumlusuydu. Ailesi bir kafe işletiyordu ve orada yaşıyorlardı. Bilgiç Takao'nun en yakın arkadaşıydı ve takımın özellikle Takao'nun kullandığı tüm Beyblade'leri o geliştirmişti. Gerekmedikçe Beyblade'ini kullanmıyordu. Takımdaki Beyblade'lerin dönüş mekanizmasının çoğunun da mucidi oydu. Bence yapımdaki en böyle havalı Beyblade Bilgiç'in Beyblade'iydi. Zıplıyordu falan, onunki başka bir şeydi böyle. Hiromi. Hiromi seriye ikinci sezonda katılmıştı. Takao ve Bilgiç'in sınıf arkadaşıydı. Takao'ya karşı derinden farklı duygular beslese de ona karşı çok çabuk sinirleniyordu. O takımdaki herkesin iyiliğini düşünüyordu. İki kez çok büyük kaza atlatsa da bu kazalarda onu kurtaran kişi Kai olmuştu. Beyblade serisinde efsanevi canavarları bu canavarlara sahip olmayanlar, daha doğrusu Beyblade'lerinde bu canavar olmayanlar göremiyordu. Bu turnuvalara izleyici olarak katılan kişiler dışarıdan baktıkları zaman sadece Beyblade'lerin savaşını görüyorlardı. Ama aslında yukarıda görsel bir şölen oluyordu çoğunlukla. Böyle ejderhalar, anka kuşları falan bütün mistik canavarlar savaşıyordu. Japon takımının efsanevi canavarları Çin mitolojisi karakterleriydi. Beyblade Türkiye'de ilk yayınlanmaya başlandığında ben onu Pokemon'a çok benzetmiştim.
Aslında o dönemde Pokemon'dan sonra yayınlanan bütün animeleri ben Pokemon'a çok benzetiyordum. O yüzden ilk başta böyle ön yargıyla yaklaşıyordum, izlemiyordum falan. Ama izlemeye başladıktan sonra ne kadar güzel olduğunu fark etmiştim. Beyblade aslında topaç olarak nitelendirilen şeylerden esinlenerek yapılmış. Popüler dizinin, filmin ya da yapımın başına gelen şey Beyblade'in de başına geldi. Yani Beyblade de bence gereksiz uzatılan yapımlardan biri oldu. Şimdi burada Beyblade'den çıkıp farklı şeylere de değineceğim. Burada biraz Boruto'dan bahsedeceğim. Çünkü onunla ilgili çok soru geliyor bana. Başlamadan önce de şunu söyleyeyim. Bu benim fikrim. Hani siz katılmıyor olabilirsiniz. Saygıda duyarım. Boruto bence gereksiz uzatılmış bir yapım. Boruto'nun kötüleriyle Naruto'nun kötüleri arasındaki farkı kıyasladığınız zaman bu dediğimi anlarsınız. Mesela Naruto bitmeden önce Naruto dünyanın en güçlü shinobisi falan olmuştu. Gayet efsaneydi. Naruto gibi güçlü bir karakter varken neden kötülerle Boruto gibi biri savaşsın ki? Tam Naruto'dan sonra gelen nesillerde olabilir ama o Naruto hala evrendeyken onun hikayesi başlıyor. Ya da bu olaya filmlerden örnek verilecekse Hızlı ve Öfkeli, Testere, Karayip Korsanları veya dizilerden örnek verilecekse Supernatural vardı, The Walking Dead var, bana göre hala gereksiz uzayan bir yapım. Ülkemizde de çok popüler olan Arka Sokakları da saymazsam olmaz burada. Bunun gibi örnekleri çok uzun bir şekilde sayabilirim ama sizin ne demek istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Beyblade de bu yapımlar gibi tuttuğu için gereksiz uzatıldı da uzatıldı. Belki sonradan gelen şeyleri sevenler vardır ama benim gönlümde Beyblade'in ilk sezonları efsaneydi. Olarak da kendi hüzünlü hikayemi anlatayım. Benim bir Beyblade'im vardı böyle, hiç kimse yenemiyordu onu. Bir gün bir fırlattım. Demire çarptı, balkon demirine ve kırıldı. Beyblade'in böyle içine demir, farklı bir demir koymuştum ben, o demir kırıldı. İçindeki demir de dengesini sağlıyordu onun. O dengesi gittiği için de bir daha kullanamamıştım onu. Bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.